Hoş geldiniz. Biraz SASA ile ilgili konuşalım. Evet, bu yıl en çok para kazandıran hisselerden birisi oldu. Peki para kazandırmaya devam edecek mi? Hisse pahalı mı, ucuz mu? Biraz bunları kafa yoralım. SASA için en önemli şey ve bu hisseyi de uçuran şey şu. Şöyle bir yıllık kap haberlerine baktığınızda işte bir milyon dolarlık P T A üretim tesisi yatırımı, sonra on iki milyar dolarlık işte P T A, M E K polimer üretim tesisi kurulması, P P, polietilen P, P V C, S A P, polyester cips tesisleri, liman yapımı falan. Böyle on iki milyar dolarlık yatırım. üç yüz otuz milyon dolarlık, bunun kapı yeni geldi. Birkaç hafta oldu. Elyaf üretim tesisi yatırımı. Hani bunları topladığımızda toplam on üç milyar dolarlık yatırım planlanmakta. on bir milyar T L'de devlet teşviği aldı. Şimdi on üç milyar dolar tabii çok büyük bir para. Şimdi doları da çarptığımızda sekiz buçuk mu neyse artık doların fiyatı. Sasa'nın toplam varlıklarına bakalım. E, toplam aktifleri, toplam varlıkları, yani duran varlıkları ve dönen varlıklarının toplamı on milyar zaten. Planladığı yatırım on üç milyar. Yani dolayısıyla Sasa'nın planladığı yatırım toplam varlıklarının yaklaşık on katı. Gerçekten çok büyük bir hedef. Öz sermaye karlılığı yüzde on bir olarak gözüküyor ama bundan önceki bilançoda bir zarar yazdı ama halbuki FAVÖK falan iyi gidiyordu. FAVÖK iyi gidiyor, net satışlar iyi gidiyor. Yani dolayısıyla buradaki bu zarar bence saçma bir zarar. Bence asıl önemli olan, bakılması gereken FAVÖK'lerin durumu, net satışların durumu, brüt kar marjı. Şimdi bunlara baktığımızda bu firmada istikrarın bozulmadığını ve devam ettiğini düşünmekteyim. Bundan önceki bilanço yorumum bu şekilde. Son bilanço zaten çok iyi geldi. Baktığımızda öz kaynaklarını yukarı doğru düzenli arttırmış. Toplam varlıklarını düzenli bir şekilde arttırmış, uçurmuş. P D D'si on üç olabilir ama bunu biraz daha konuşacağız. Toplam yatırımlarını düşündüğümüzde. E şimdi diyelim, şimdi geçmişten günümüze öz sermaye karlılıklarına baktığımızda işte yüzde kırk beş, yirmi, otuz, kırk, elli falan böyle öz sermaye karlılığı mevcut. Şimdi desek ki yıllık yüzde otuz, yüzde kırk öz sermaye karlılığı olsa. Hani şu an yüzde on ama dediğim gibi buna çok takılmayın. Çünkü FAVÖK'te ve net satışlarda bozulma yok. Hani buradaki bu zarara takılmayın yani bence. Zaten piyasada bu zarara rağmen hisseyi düşürmedi, götürmeye devam etti. Neden? Çünkü FAVÖK, net satışlar, brüt kar marjı iyi geldiği için. Birkaç ay önceki olay yani. SASA o zararı açıkladıktan sonra hisse çakılmamıştı. Neden çakılmadı? Piyasa neden düşürmedi? Çünkü FAVÖK'ler ve net satışlar ve brüt kar marjı iyi geldiği için. Şimdi desek ki yıllık yüzde otuz öz sermaye karlılığı olsa. Hani P D D'yi üçe kadar kabul edelim desek. Ama P D D'de on üç. Yani dört kat pahalı gibi gözüküyor. Ama işte burada bu yatırımlar devreye girmekte.
E tamam, hisse dört kat pahalı gözüküyor ama e, yatırımları toplam varlıklarının on katı. Borsada gelecekteki karları satın almaya çalışan bir yapı. Borsanın işleyişi bu. Borsa beklentiyi satın alır. Borsa gelecekteki karları satın alır. Şimdi bu toplam varlıklarının on katı olan on üç milyar dolarlık yatırım. Tabi bu bir anda pat diye bitmeyecek. Kısım kısım önce bir kısmı bitecek. Sonra geri kalanlar bitecek. E bunlar bittikçe bu yatırımlar üretime katılacak. Karlarını arttıracak. Şimdi bu yatırım on üç milyar dolarlık bir yatırım. Bu on üç milyar doların bu şirkete getirisi ne olacak? Bu on üç milyar dolarlık yatırımın bu firmaya getirisi ne olacak? İşte bunları da düşününce ufkumuz açılmakta. Yani dolayısıyla P D D'de on üç olmuş. Ya böyle bakmamak lazım. Bu hissenin hedefi ne? Bu firmanın hedefi ne? Gelecekteki karlar nasıl olacak? Bunu düşünmek lazım. Dolayısıyla bunları da düşündüğümüzde Sasa'nın pahalı bir hisse olduğunu düşünmemekteyim. Uzun vadede çok daha iyi olacağını düşünmekteyim. Peki patron işte şunu yapacağım, bunu yapacağım, işte şöyle yatırım, böyle yatırım diyor ama bunları yapacak mı acaba? Bence yapacak. Neden? Çünkü bir patronun yaptıkları yapacaklarının teminatı. E şimdi firmanın geçmişine bakıyoruz. Toplam varlıklarını nasıl uçurmuş yukarı doğru? Öz kaynaklarını nasıl uçurmuş yukarı doğru? iki bin on yedide toplam varlıkları bir milyarken şimdi on milyara çıkartmış. dört yılda on katına çıkartmış. E şimdi patronun yaptıklarına bakıyoruz geçmişte ve dolayısıyla bu yatırımları tamamlayabileceğini, böyle bir potansiyeli olduğunu, böyle bir yeteneğini olduğunu anlamaktayız. on bir milyar T L'de teşvik aldı zaten. Toplam varlıkları kadar devlet teşviği aldı. Bunları da düşündüğümüzde bu hissenin uzun vadede çok daha iyi yerlere gelebileceğini düşünmekteyim. Bir tavan için, yüzde on kar için çabalamak yerine büyüyecek bir firmaya ortak olup bekleyip zamanla parayı üçe beşe katlama, tabii bu yıllar sürecek belki. Böyle hedefleri olanlar için bu hissenin pahalı bir hisse olduğunu düşünmemekteyim. Ha tabii ki kısa bir sürede, ya mesela o on iki milyarlık yatırımı burada atmadı. E şimdi bu on iki milyarlık dolarlık, on iki milyar dolarlık yatırım haberi zaten aylardır biliyorduk zaten. E peki neden aylardır uçmadı da gitti, yatay gitti gitti sonra bir anda uçtu? İşte piyasa ne zaman götüreceği belli değil. Yataya sokuyorlar hisseyi, milleti bıktırıyorlar, sattırıyorlar, sonra uçuruyorlar. Evet, kısa bir zamanda çok fena uçmuş. Bu uçuşu belki hazmedecek, belki dinlenecek, belki aylarca yataya girecek olabilir. Ama biz şunu düşünüyoruz. Bu firmanın hedeflediği yatırımlar toplam varlıklarının on katı. Bu yatırımlar bitecek, karlar artacak. Bunu düşünmeliyiz. Tabii ki bunlar kısa vadeli olacak şeyler değil. SASA kısa vadeli düşünen insanlara hitap eden bir hisse bence değil şu anda. Ama uzun vadede pozitifim. Yani Sasa'nın ekmeği kısa vadede yendi. Ama uzun vadedeki ekmeği bence daha bitmedi. Bu yatırımlar tamamlansa bile Bence yine bu iş bitmeyecek çünkü firma çalışmaya, üretmeye, para kazanmaya, öz kaynaklarını arttırmaya, defter değerini arttırmaya, piyasa değeri bölü defter değerini düşürmeye devam edecek. Ürettikçe. Bir de şunu düşünelim, iki hisse kıyaslayalım. Enflasyonun yüzde on beş olduğu bir ülkede öz sermaye karlılığı yüzde on olan, öz kaynaklarını koskoca bir yılda sadece yüzde on arttıran, piyasa değeri bölü defter değeri sıfır nokta sekiz olan, iskontolu gördüğümüz gibi yüzde yirmi iskontolu ve işte yatırım planı olmayan bir hisse mi? Yoksa öz kaynaklarını her yıl yüzde otuz kırk arttıran, toplam varlıklarının on katı kadar yatırım yapmayı planlayan, P D D D'si on üç olan hisse mi uzun vadede daha çok kazandıracak? Bence ikincisi uzun vadede daha çok kazandıracak. Neden? Çünkü borsa gelecekteki karları satın almaya çalıştığı için. Gelecekte bunun karı daha fazla olduğuna göre borsa bunu daha çok götürmesi lazım. Tahtası büyük diye eleştiriler gelebilir. Halka açık piyasa değeri altı nokta yedi milyar T L olmuş. BIST otuza girdi zaten. E hisse artık BIST otuza girmiş, daha ne kadar gidecek, öyle bir şey yok. Ereğli'nin tahtası yirmi beş milyar, Bimaş'ın tahtası yirmi beş milyar. Ama bunun altı nokta yedi milyarcık. Yani Bimaş ve Ereğli ile kıyaslayınca çok daha ucuz bir tahta olduğu görülmekte. Ereğli nasıl yirmi beş milyar olabildiyse Sasa'da olabileceğini düşünmekteyim zamanla. Mesela Ford Otosan'ın tahtasına bakalım. Halka açık piyasa değeri on iki milyar olmuş. E işte yok büyük tahta gitmez falan, öyle bir şey yok. Bir firma büyüyorsa, yatırımları varsa, karlılık iyi ise, hissesi ettiği karlara göre şişik değilse gidecek. Bimaş'ın tahtası yirmi beş milyar oldu. Hala mesela doksan T L hedef veren bir sürü banka var. Bimaş şu an yetmiş T L'lerde. Yani diyorlar ki bankalar, aracı kurumlar, yatırım uzmanları, Bimaş daha da gidecek. Tahtası yirmi beş milyar olmuş ama daha da gidecek. Neden? Çünkü firma iyi gittiği için. E, dolayısıyla bakıyoruz Ford Otosan'ın tahtası on iki milyar. Sasa'nın altı milyar. Ama Ereğli'nin kaç? yirmi altı milyar. Yani dolayısıyla Ereğli'nin tahtasını geçene kadar devam. Ereğli'yi geçince bir daha düşünürüz. İzlediğiniz için sağ olun.